Tabii ki Türkiye'nin hekim portföyüne baktığınızda, sağlık çalışanlarının yapısına baktığımızda sağlıkla ilgili sorunların çözümünde birinci derecede yapılması gereken birinci basamak aile hizmetinin geliştirilmesi ve güçlendirilmesidir. Dünya Sağlık Teşkilatı'nın dediği gibi sağlıkla ilgili problemlerin %90'dan fazlası doğru, iyi yapılandırılmış birinci basamakta çözülür. Türkiye'nin de gelecekte iyi bir sağlık sistemi oluşturabilmesi, iyi bir sağlık hizmeti verebilmesi için önceliğinin birinci basamak olması gerekiyor. 6 yıl, 7 yıl Türkiye'de okuyan hekimlerin geçmişte yapılan hatada olduğu gibi hala doktordan sayılmaması kabul edilebilir bir durum değil. Hızlandırılmış bir şekilde aile hekimliğini güçlendirmemiz lazım. Büyük devasa hastanelerle değil. Özellikle insanların yürüyerek ulaşabilecekleri sağlık birimlerinde kamusal birinci basamak sağlık hizmetiyle Türkiye'nin sağlık sisteminde çok güzel şeyler yapabiliriz.